Pharmactive'i bir aile olarak görüyorum ben. Bu ailenin bir üyesi olarak da çalışanların o samimiyeti ve güven duygusunu verdiğini düşünüyorum. Bir çalışan için de en çok motive edecek faktörün aidiyet duygusu olduğunu düşünüyorum. Bu çok önemli bir nokta bence. Bunun dışında Pharmactive %100 yerli sermayeyle kurulmuş bir firma. Uzun süredir en hızlı büyüyen ve çalışanlarına birçok kariyer fırsatı sunan bir firma. Bunun dışında son derece modern ve geniş bir alana kurulu üretim tesisi var. Elde ettiği sertifikalarla birçok global iş ortaklığı mevcut. Biyoteknoloji ve Ar-Ge yatırımları çok fazla. Dolayısıyla bilimsel bir vizyonu var. Bu da çok önemli. Genç, dinamik ve birçok önemli iş ortaklıkları yapan ve yapacak olan bir firma Pharmactive.